Bizden Kaçmaz, Türk televizyon tarihinin belki de en komik yarışmacılarını masaya yatıracak şimdi.
He.
Sıkı durun, şoke olacaksınız.
Hayır.
Tamer Metin.
Tümer Metin.
Esra Ersoy, 24 yaşında, hanımefendiyi bir İstanbul gecesinde yaşadığı trafik kazasından sonra kopardığı yaygarayla tanımıştık.
Var arabada.
Zor kullanacağım be, yeter be.
Ben şu anda seni arıyorum.
Getir o yanına.
Ceyda Ersoy, 20 yaşında, az önce izlediğiniz Esra Ersoy'un kardeşi. O da aynı trafik kazasında polise böyle direnmişti.
Bir dakika, dokunamazsın sen bana. Sen kimsin de dokunuyorsun? Polis arabasına binemem. Ben şu anda şüpheli durumda değilim.
Esra Ceyda kardeşleri hatırladık.
Durur musun?
Onları Bizden Kaçmaz'da izledikten sonra unutmayan biri daha vardı. Mehmet Ali Erbil.
Battı balık yan gider. Ne demek, ne anlama geliyor yani?
Şimdi battı balık yan gider.
Çok önemli.
Balık battı, yan gidiyor yani.
Nerede kalmıştık?
Mali, Esra Ceyda kardeşleri programında ağırlama refleksini göstererek iyi bir televizyoncu olduğunu gösterdi. Zira hanımefendiler uçurdular çarkıfeleği. Başlıyoruz.
Estoria. Estinya, Estopya.
Şaka gibiler ama gerçekler. İlk öncü sarsıntı geliyor.
Bende çok göz var kesin.
Hanımefendi Ş harfini dillendirecek. Bakın nereden alıyor Ş'yi.
Şivava'nın Ş'si.
Mali Dumur deryasında kulaç atıyor şu dakikalarda.
Chihuahua.
Yes.
What does it mean Chihuahua?
Şivava bir köpek cinsi. Küçük. Bu kadar.
Laf lafı açıyor ve Ceyda Hanım'ın ilk bombası patlıyor. Evde hayvan beslenmemeliymiş. Peki ne beslenmeliymiş?
Evde hayvan beslenmez yani.
Zor oldu yani.
Evet. Ne kedi, ne köpek, ne kuş, ne kaplumbağa, ne timsah, hiçbir şey beslenmez.
Sonunda neye karar verdiniz? Ne aldınız eve?
Yani bir şey besleyecekseniz bebek besleyin diyorum ben.
Dünyanın belki de en doğal komikleri var karşımızda. Esra Ersoy'da sıra.
Neymiş efendim bu atasözü, çözdünüz mü?
Ak akçe kara gün içindir.
Anlamadım.
Ak akçe kara gün içindir.
Bombanın patlamasına çok az kaldı.
Ah. Kara gün içindir doğru da ok ökçe olacaktı, ok.
Hayır. <laughs> Eminim yani.
Bakın tasarrufun, tutumlu olmanın faydasından dem vuran Ak Akçe Kara Gün içindir özdeyişi Esra kızımıza göre ne demekmiş?
Ne demek yani ak akçe kara gün içindir? Ne anlama geliyor yani?
Yani kara para yemeyin diyor.
Mali şokta, sunum kağıtlarını ısırıyor.
Sizi bu yorumunuzdan dolayı tebrik ediyorum.
Mali madeni bulmuştu bir kere.
Gördün mü ünlü düşünürleri?
Süper.
Ak akçe kara gün içindir. Yani kara para aklayan Allah'ından bulsun.
Erbil atasözleri konusundan daha çok espri çıkacağını düşünerek devam etti.
Ayağını yorganına göre uzat ne anlama geliyor?
Onu söylemeyeceğim şimdi. <laughs>
Komikliğin kokusunu 500 metreden alabilen Mali, Athena'nın verdiği ara pası iyi değerlendirince bir gol daha buldu.
Damlaya damlaya göl olur.
Onu biz tamam. Damlaya damlaya göl olur ne anlama geliyor?
Damlaya damlaya göl olur yani.
İyi bir şey.
İyi bir şey, iyi bir şey mi yani?
Evet. Göl yani. Ülkemizin gölleri yetiyor.
Damlaya damlaya göl olur atasözünü bile izah etmekten acizdi hanımlar.
Göl tabii iyidir, göller, denizler. Ben çok severim. <laughs> Denize yani yaz geliyor, denize gireceğiz ne güzel.
Mehmet Ali Erbil çözümü buldu. Esra Ceyda kardeşleri Bağdat'a gönderecekti.
Şimdi tatil var işin ucunda. Onu bulursanız tatile yollayacağım sizi. Tamam mı? Bağdat'a gideceksiniz. Çok güzel. 15 gün tatil Bağdat'ta.
Ama giderler de bir daha geri dönemezler. <laughs>
Esra Ceyda kardeşler tanımadıkları üçüncü yarışmacıyla da bir ara gerildiler. Bağdat mevzu soğuk rüzgarlar esmesine neden oldu.
Beni de katmayın lütfen.
Hayır, iki kişi iki kişi yolluyoruz. Hayır, niye dönemesinler? Bağdat'a gitseniz geri dönersiniz değil mi?
Gitmeyiz zaten.
Neye katmayacaklar seni?
Bağdat'a. Beni katmayın Bağdat'a.
Ay, evet, Bence de seni de katmasınlar.
Bence de seni katmayalım. Bağdat'a.
Hayır.
Zaten katılmamışsın yani. <laughs> Hani katılamazsın yani.
İstesem katılırım.
İstesen de katılamazsın şekerim.
Şimdi yeni bir polemik kapıda. Mesele kamyon yazıları.
Gördünüz mü böyle kamyon arkasında böyle giderken otobüsün böyle yazılar?
Dikkat etmedik.